Bu son yaşadığımız deprem hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum.
Duygularımız çok kötü abi. Yani her şey göründüğü gibi değil. Biz yani biz de yaşadık iki bin yirmide Elazığ depremini.
Ner-, neredesiniz? Neredeydiniz siz?
Biz Elazığlıyız. Biz yardıma da gittik. Yani deprem anında Elazığ'daydım.
Deprem anında neredeydiniz?
Yani biz de
Ben
Elazığ'da
hissettik. Evet.
Pazarcık'taydım.
hissettiniz.
Evet.
Ben Pazarcık'taydım.
E peki deprem bölgelerinde tanıdıklarınız, yakınlarınız, akrabalarınız var mı?
Evet, arkadaşlarımız falan vardı. Evleri yıkıldı. Gittik getirdik Elazığ'a, evlere yerleştirdik.
Evet.
Yani hiçbir şey göründüğü gibi değil. Çok kötü. Yani kolayca atlatılacak bir şey değil. Yani insanlar şu anda evet.
Çok kötü olduğunu hepimiz farkındayız. Görüntülerden de anlıyoruz ama tabii siz orada gidip bizzat çıplak gözle görmeniz çok daha farklı.
Yani işte göründüğü gibi değil yani. Bir şehrin yok olmasını görmek yani canlı gözle çok kötü bir şey.
Kesinlikle.
Yani Elazığ'a kadar vurdu. Elazığ'da da çoğu ev hasar aldı. Hatta bir ev yıkıldı. Orada da iki kişi vefat etti. Yani bu bir Türkiye'nin yani çok kötü bir durum geçirmesi oldu. Yani o kadar insan hayatını kaybetti. Kayb yani çıkarılmaya da devam ediyor. Kimse yetişemiyor. Yani bu psikolojimizi bozdu. Yani nereye giriyoruz, nereye bakıyoruz? Yani ölüm haberleri, yaralanmalar, ev yıkılmaları. Yardıma da gittik yani insanlar.
Yardımda yaşadığınız herhangi böyle enteresan şeyler oldu mu?
Yani ben gittim, e, ağlayan bir kadın vardı. Bebeğim işte çok hasta, ilaç bulamıyorum. Hani eczaneler falan herkes korktuğu için dükkanlarını da açamıyorlar. Yani ağlayanları gördük, mağdur olanları gördük, yalvaranları gördük, üstü olmayanı gördük. Yani çok kötü bir durum. Yani savaştan farkı yok.
Yani hatta savaştan daha büyük gibi yani.
Sanki yani, yani savaştan daha beter yani sanki her evin üstüne bomba atılmış gibi yani yok olmuştu her yer.
Atom bombası atılmış gibi.
Yani kalan evler tek tük evler. Yani e, biz belediye başkanlarını da gördük. Kümesin içinde oturan belediye başkanı bileme gördük yani yer bulamıyorlar, korkuyorlar.
Nereye gittiniz siz? Maraş'a mı gittiniz?
Kahramanmaraş, Malatya, bir de Hatay'a gittik. Yani çok kötü. Adamlar yani korkuyor. Bir yere bir girmeyi, uzanmayı korkuyorlar. Sokaktan çıkamıyorlar. Çünkü adamlar bir de sarsıcı depremler devam ediyor. Yani biz gittik kaç kere ar- artçılar devam ediyor.
Artçı sarsıntılar devam ediyor.
Yani çok kötü bir durum. Allah sonumuzu hayır etsin, herkese yardım etsin.
Peki şimdi tabii ki Allah sonumuzu hayretsin de biz acaba bundan bir ders çıkartabilir miyiz? Bundan evvelki depremleri yaşadık. Ben bizzat yaşadım. Siz yaşamamışsınızdır yaşın itibariyle. doksan dokuz,
Doğru.
Yani biz sadece iki bin yirmi Elazığ
Doğru.
doksan dokuz depremini yaşadım ben.
depremini yaşadık.
Fakat biz bundan ders çıkartabilecek miyiz acaba yani?
Yani çıkartmamız lazım.
Yani ders çıkartmamız lazım zaten abi. Yani bazen diyorum ki biz hak ediyoruz zaten.
Ama bunu hep deprem esnasında bir ay, iki ay konuşuyoruz. Enkazlar kalktıktan sonra yine unutuyoruz.
Öyle abi.
Yine unutacak mıyız acaba?
Mesela ben Pazarcık'taydım abi.
Yine unutmalı mıyız yani?
Yok abi, unutmamamız lazım zaten her şey yani.
Ne yapmamız gerekiyor?
Abi mesela ben birinci depremde Pazarcık'taydım. İkinci depremde Antep'teydim abi ben.
Bu depremde orada mıydın?
Bu dep Pazarcık'taydım ben.
Tam merkezdeydin.
Bizzat merkezdeydim abi. Direkt biz bizzat oradaydım abi.
E anlat abi, neler yaşadığını anlatır mısın bize?
Abi ben aracın içinde uyuyordum abi.
Hı. Ha, evde değildin.
Birden bir- yok ara, araçtaydım abi biz. Uzun yol şoförlüğü yaptığımızdan dolayı.
Evet.
Pazarcık'ta uyuyorduk. Dinlenme molası vermiştik abi. Arabanın içinde uyuyorduk abi. Birden bir gürültü koptu zaten. Hani ben affedersiniz şeyin içinde, tırın içinde oynadı benimle bildiğin. Top gibi oynadı. Ondan sonra yani ne olduğunu fark etmeden sonra abi bir aydınlık oldu etraf. Sonra birden bir zifiriye bir döndü yani deprem bittikten sonra. İnsan bir korktuk zaten. Yollar falan patladı abi. Hani bu filmlerde olur. Yollar, arabalar düşer. Aynı işte sahneleri yaşadık biz abi.
Aslında sen oralı değilsin ama me, me, Elazığlısın ama orada iş icabı arabayla gitmişsin.
Yok Elazığlıyım. Ben Elazığlıyım abi. Ya bir e, uzun yol şöyle aynen abi.
He, anladım.
İkinci, ikinci depreme Antep'te yakalandım abi.
Ne kadar kaldın orada? Kaç gün kaldın?
Bir gün kaldım abi. Zaten ondan sonra geldik abi de Elazığ'a yani işimiz tabii Antep'te aynı gün içinde Elazığ'a döndüm zaten abi.
Elazığ'a döndün.
Yollar kapalı.
Evet.
Yolumuzu uzattık abi. Yani o kadar yani yanımızda binalar yıkıldı abi. Kıyamet alamet koptu. Yani ağlayan ağlayana ve da, Elazığ'da.
Peki e, sen Elazığ'da mı yaşıyorsun, İstanbul İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Elazığ'da yaşıyorum abi ben.
Buraya e, geldin. İstanbul, şu an İstanbul'dasın.
Buraya geldim. Şu an İstanbul'dayım yani bir şeye geldim.
Peki olası bir İstanbul depreminden bahsediliyor. Uzmanlar bunu uzun zamandan beri dile getiriyorlar.
Evet abi. Öyle abi. Ya Allah'ın bileceği işte.
Peki sence biz olası bir İstanbul depremine halk olarak hazır mıyız?
Öyle abi. Hazır değil bence abi. Şu an millete baktığımız zaman herkes şu an güllük gülistanlık hayat sürüyor.
Tedbirimizi alıyor muyuz?
Yok abi şu an hiç kimsenin tedbiri yok ki. Şu an ki- herkes sanki yarın hiçbir şey olmayacakmış gibi şu an hayat sürüyorlar abi. Yani şu an herkes
Ya biz mi
Yani şu anda abi biz on beşinci katta oturuyoruz.
umursamaz mıyız biz halk olarak?
halk olarak konuşsam abi şu an herkes televizyon olarak televizyonda görüyor.
on beşinci katta oturuyoruz şu anda İstanbul'da. Elazığ depremini yaşadık ama biz bileme yani hiç tedbir almadan sanki deprem olmayacakmış gibi uyuyoruz.
Mesela ufak basit tedbirler var. Mesela e, yaşam üçgeni oluşturmak. Yaşam üçgeni nedir biliyor musunuz?
Yok abi ben, ben bilmiyorum abi.
Hı?
Yaşamış yani bir yere geleceksin.
Yaşam üçgeni dediğiniz bir kısım sağlam eşyaların yanına işte böyle cenin şeklinde yatıyorsunuz.
Evet.
E, o beton düştüğü zaman e, o eşya ile zemin arasında orada bir üçgen boşluk oluşuyor. Oraya kendini atman gerekiyor. Mesela bazalar gibi, bir kısım dayanıklı eşyalar gibi yerlerin yanına uzanıyorsun. Kaçmaya çalışırsan o binadan çıkamayacağın için ölüm riski daha fazla. Onun için o oraya uzanmak gerekiyor.
Evet.
Mesela yanınıza su koydunuz mu? Yani deprem çantası diyelim mesela. Bir düdük koydunuz mu? Ne bileyim, öyle bir tedbirleriniz var mı?
Hiçbir şey yok.
Abi şu an seksen şu an seksen milyon mu ne nüfusumuz var.
Fener gibi.
Toplasak belki bir milyon şu an onu hazırlamamıştır abi. bir milyon. Fazlası yok bak. bir milyon kişi o şu an o çantayı hazırlamamıştır abi.
Evet. Mesela Türkiye'de ben evlerin evlerde e, eşyaların sabitlenmediğini biliyorum.
Ya zaten öyle abi.
Japonya'da herkes sabitliyor eşyalarını, duvara sabitliyorlar.
Öyle abi. Öyle abi.
Yani depremde üzerine yıkıl, en azından yıkıcı bir de, bak yıkıcı bir deprem olmasa bile eşyayı sabitlersen e, ne olur?
Burada hiç kimse bir şey umursamıyor.
O eşya senin üstüne devrilmez.
Hı hı.
Yıkıcı bir deprem olmazsa. Fakat e, yıkıcı bir depremde sabitlesen de çok bir şey fark etmiyor.
Abi mesela şu an o deprem İstanbul'da olsaydı Türkiye değil dünya dururdu. Ben öyle ben yani kendi açımdan söylüyorum.
Değil mi?
Dünya dururdu abi.
Neden?
Abi çünkü çoğu şey İstanbul üzerinden dönüyor. Şimdi öyle bir deprem olduğu zaman aksamalar olacak ya da hiç olmayacak.
Tabii, tabii şimdi şöyle bir şey var.
İş Bankası olsun, bankalar.
Ben uzmanlardan dinlediğim kadarıyla şimdi bütün sanayi İstanbul'a e, getirildiği için e, bu şeyleri, yaraları İstanbul sarabilir. Diğer şehirlerin yaralarını sarabilir.
Doğru abi.
Fakat bu olası bir İstanbul depreminde oralar İstanbul'un yaralarını sarabilir mi?
Vallahi abi yani saramaz zaten abi şu an.
Saramaz gibi gözüküyor. Neden? Çünkü burada.
Abi mesela İstanbul neden tehlikeli? Mesela bizim oralarda hiç on beş katlı, yirmi katlı, otuz katlı misal söylüyorum. Orada hiç öyle binalar yok ki abi. Varsa bir tane, iki tane. Burada abi en düşük kat hani on kat, beş kat. Hani
Şimdi binanın yüksekliği önemli değil depremde.
zaten önemli de. Sağlamlık da önemli abi.
Bana olursa
Şimdi millet malzemeden çalıyor abi.
Yani bina neden yıkılır?
Abi malzemeden çalarsın.
Bina bir, malzemeden çalarsın, iki zemin.
Zeminden.
Mesela üç katlık bir yere on katlık yer yaparsın. Zemin çürüktür.
Öyle abi.
Bundan yıkılır yani, değil mi?
Hani ya zemini sağlam değildir abi ya da malzemeden çalmışlardır abi.
zemini zemini sağlam yapacaklar abi.
Tamam.
Mesela e, düşük katları zeminini yüksek şey yapacaklar, iyi yapacaklar. Yüksek katlara da raylı sistem yapacaklar. Bunların hepsi kontrol edilmesi lazım. Yani adamlar diyor ben buraya ev dikeceğim, tamam dik diyorlar. Onun her gün kontrol yapıldığı zaman kontrol aşamalarından geçmeleri lazım. Çünkü kontrol edilmediği için adam kendi kafasına göre ev dikiyor. Ben buraya ev yapacağım, tamam izin verildi dik. Ama onun kontrol edilmesi lazım. Yani şimdi e, bir sürü Kahramanmaraş'ta ev yıkıldı.
Evet.
Onların kontrolleri yapılsa bu zamana kadar bir şey olmaz. Çünkü niye? Herkes biliyor oradan fay hattı geçtiğini. Büyük bir fay hattı oradan geçiyor. Ona göre tedbirini alacaksın.
iki üç sene önce Kahramanmaraş'ta Pazarcık merkezli biliyorsunuz bir tatbikat yapılmıştı.
Evet.
Evet doğrudur abi.
Aynen bugünü anlatıyor aslında o tatbikatta ama tedbir var mı?
Mesela abi bak. Yok abi tedbir yok. Hayır ya bunlar yani tedbir yok abi. Mesela biz altı nokta sekiz depremde Elazığ'daydık. Elazığ'da deprem oldu.
Evet.
Ama böyle olmadı abi.
Değil mi?
Yani salladı ama mesela bak biz uzakta olmamıza rağmen.
Gerçekten bu deprem, gerçekten bu deprem Elazığ depreminden daha büyük.
Çok sattı abi.
Yani doksan dokuz depreminden de daha büyük.
Abi zaten büyük abi.
Çünkü iki tane üst üste gelmiş.
Tabii. Doğru abi doğru.
Mutlaka bir acziyet olacaktır. Ama bu acziyeti çok aşağı minimum seviyelere çekmemiz gerekmiyor mu?
Tabii abi.
Halk olarak, devlet olarak, hükümet olarak, yöneticiler, belediyeciler, kimse yani.
Çekmemiz gerekiyor zaten. Yok abi çekmemiz lazım zaten de.
O zaman biz baştan aşağı bir hatalı, baştan aşağı hatalıyız yani.
Hatalıyız zaten abi. Yani kendimiz de hatalıyız abi zaten.
Kendimiz de hatalıyız.
Abi ne kadar ders çıkarsak da yine de olmuyoruz. Yani halk olarak da olmuyoruz zaten.
Şimdi bu, tamam, müteahhit e, çaldı, malzemeden çaldı. Peki bu müteahhit bu binayı yaparken onu e, denetleyecek denetçiler yok mu?
Yok abi yok var da gitmiyorlar.
Va- var da git, neden gitmiyorlar?
Gitmiyorlar abi, oturmuşlar oturdukları yerde.
Abi sıkıntı yok ki, adam evine ekmek götürecek. Al götür bir şey e, baklava götür.
Hayır ama vazifesi gitmesi gerekiyor.
Adam adam ekmeğine bakıyor lan.
Onun karşılığında bir onun karşılığında bir ücret alıyor.
Git
Denetlemesi gerekmiyor mu? Mesela imza atması gerekmiyor mu?
git atması gerekiyor.
Müteahhit suçlu. Eyvallah, ben katılıyorum. Müteahhitin suçlu olduğuna ben katılıyorum. Peki o müteahhite o izni veren yetkili kimse, belediye, işte imar müdürlüğü, oradaki denetçiler, bunların suçu yok mu?
Var abi zaten var.
Ya.
Yani ya vallahi abi Allah sonumuzu hayretsin abi. Yani inşallah bir daha yaşamayız öyle durumlar.
Zaten hep öyle diyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Hiç de hayır olmuyor maalesef.
Abi bak hani ya abi işte dua edin.
Yani acilen bu evlerin kontrol edilmesi lazım. Yani bir raylı sistem var.
Şu an kontrollerin sıkılaşmasını istiyorsunuz, değil mi?
Evet abi zaten. Abi zaten şu an deprem olduktan sonra gitmişler ev kontrolü yapıyor.
Abi iki bin, iki bin yirmide bütün evleri kontrol ettiler depremden sonra Elazığ'da.
Daha deprem olduktan sonra gidip neye bakıyorsun ki?
Deprem oldu. Kahramanmaraş tarafında oldu. Ama Elazığ'da deprem şey ev yıkıldı. Bu hani nasıl kontrol oldu? iki bin yirmiden sonra yine kontrol ettiler depremden sonra ama Elazığ'da ev yıkıldı. Bu nasıl yıkıldı? Bu nasıl kontrol?
Acilen şu anda demek ki kontrollerin yapılması, depreme dayanıksız binaların devreden çıkarılması gerekiyor.
Öyle abi öyle. Yani. Şu an Elazığ'da mesela abi herkes TOKİ'deki ya ev, evi varsa evine gidiyor ya da akrabalarına gidiyor. TOKİ evleri daha sağlam mesela. Öyle düşüncelerden.
Ya neden mesela o evler sağlam da diğerleri niye çürük?
Abi bilmiyorum, onlar sözde yeniymiş abi. Yani Malatya'da yani ne sıfır evler yıkıldı. Hani haberleri yok. Yani yeni
Yeni, yeni yapılmış.
Abi ben
yapıl yapılmakta olan
Hatta yapılmakta olan.
ben ben bir şey söyleyeyim mi?
evler.
Yapılmakta olan.
Daha bitmemiş evler şu an yıkıldı abi.
Ben bir şey söyleyeyim mi abi?
Adamlar
Buyur.
Oralar niye sağlam, niye TOKİ'ler sağlam? Devlet yaptı çünkü. O evlere bir şey olsa kime söz gelecek? Devlete gelecek, müteahhite gelmeyecek. O yüzden devlet oraları sağlam yaptı. Kendisine söz gelmemesi için.
Yani o zaman burada devletin e, şey varsa da ama halk olarak bizim de suçumuz var yani.
var zaten abi var.
Neden?
Ya abi adam diyor ki biz diyor biz diyor yeni binalara gidelim diyor, orası sağlam. E valla Malatya'da ma, düşün Malatya'da abi daha bitmemiş bina yıkılmış.
Evet.
Yani yerle bir oldu abi. Deprem yeni yeni binayı eski bina.
Şimdi mesela sosyal medyada bir görüntü hepiniz görmüşsünüzdür. Adana'da e, o, herhalde on beş katlı falan bir bina e, sıvaları e, yamıyorlar.
Aynen aynen gördüm gördüm abi.
Sıvaları yamıyorlar. Yani bu mantıklı mı yani bu şimdi?
Yok abi yok.
Şimdi bir, bir test yaparsın bunu, ölçersin, ondan sonra yamayacaksan yamarsın. Ama şimdi ta deprem devam ederken bu sıvayı yapmak akıl mantık işi mi yani? Vicdana sığar mı bu?
Vicdan nasıl dostum abi.
Peki bu adam onu yapıyor da, bu adam onu yapıyor da onu denetleyen kimse yok mu? Onu gören kimse yok, yetkili yok mu?
Yok abi yok. Yok abi.
Yani biz neredeyiz devlet olarak o zaman?
Vallahi abi.
Abi biz hak ediyoruz ya.
Hak ediyoruz.
Vallahi hak ediyoruz abi.
Hak ediyoruz abi.
Her şeyi hak ediyoruz abi.
De- deprem oluyor.
Bu depremi de hak ediyoruz. Her şeyi de hak ediyoruz abi.
Deprem alıyor.
Hak etmeyelim ya.
Adam arabayı yağmalıyor.
Vallahi abi.
Yani biraz yani o zaman bilinçli bilinçli vatandaş olmak gerekiyor değil mi?
Yani abi biz öyle bir böyle. Aynen öyle abi. Yani şu an biz böyle insanlar
Peki, teşekkür ediyorum. Abi buyurun, size soralım. Depremle alakalı duygu ve düşünceleri nedir?
Vallahi deprem oldu. Bu kadar insanlar yer altında kaldı. Ya bunun sorumlusunu bulmak önemli.
Kim sizce sorumlusu?
Baştakiler.
Baştakiler.
İmar barışını bu, bu kadar olmasaydı bu, sırf herhalde sırf İstanbul'da üç yüz on yedi bin imar barışı vermiş İstanbul'da.
İmar barışı. Yani biz şu anda tabut evlerde oturuyoruz.
Hem de nasıl, hem de nasıl, hem de nasıl.
Birçoğumuz, birçoğumuz.
Ondan sonra kader diyoruz, fıtrat diyoruz. Bunu kader var ama
Tabii ki kader var ama yani ama tedbir tedbir alın değil mi?
bunu Allah insana akıllı veriyor. Diyor ki tedbir, kulum diyor, tedbiri al diyor.
Gel, gel seni alacağım.
Ted, tedbiri al diyor, tedbirini al, takdirini bana bırak.
Alacağım. Sen bekle. Evet.
Sen tedbir almazsın bir şey. Japonlar nasıl yapıyor adamlar?
Evet.
Ateist üstelik.
Değil mi?
İnanmıyorlar. E nasıl oluyor? dokuz nokta bir deprem oldu. O da bir kişi yaşlı kalp krizinden öldü.
Evet. Evet.
Bir kişi. Bizde aynı deprem dokuz nokta bir olsa şu İstanbul'da bir milyon insan öldür. En az. En az bir milyon insan öldür.
Değil mi? Aynı deprem İstanbul'da olsa çok daha büyük felaket yaşarız.
Ya en az bir milyon insan öldür. En az. Bir defa şey yani deprem yani insanların kaçacak bir yeri de kalmadı. Nereye kaçacak? Toplanma alanı da yok ya.
Birçok birçok insanımız mesela geçenlerde bir arkadaş bana dedi ki telefonda, ya dedi şimdi yapı denetime gidip de binamızı test ettirsek dedi. Test ettirsek ya bu bina e, depreme dayanıksız derse dedi, biz ne yapacağız dedi, nereye gideceğiz ya, ya imkanımız da yok dedi.
Yok yok ya.
O zaman buna çözüm bulacak olan yine devlet değil mi?
Aynen. Ya şimdi devlet de devlet inan ki şu kentsel dönüşümde bak benim ev kentsel dönüşüme girdi.
Evet.
İnan ki bir katkısı yok.
Evet.
iki yüz otuz bin liradan başladık fiyat.
Evet.
Şu anda oldu.
Kaç yıl önce başladı? Yıkı- ne zaman yıkıldı eviniz?
Geçen sene yıkıldı. iki bin birde.
İnşaat başladı mı?
İnşaat baş, kaba inşaatı bitti. İnan, bitti.
Kaba bitti. Nerede? Semt?
Bahçelievler. Yani şu anda altı yüz seksen bin lira, yani daha bitmeden daha bir zam daha bekliyor adam.
Bahçelievler. Siz evinize karşılık ev almayacak mısınız?
Aynı ama parasını ödüyorsun. Ben, e tabii şimdi ben ev yedi katlı, yedi katlı herkesin dairesi var.
Bir de para mı veriyorsun?
Birebir. Üç katlı olup da üstüne beş kat koysa o zaman ne olur? Herkesin daire, daire fiyatı.
Acaba yani sistemde mi, sistemde mi bir yanlışlık var?
Sistem bozuk. Sistem bozuk. Var var.
Neden? Mesela dün akşam, dün akşam çok büyük bağışlar toplandı.
Sistem ya güzel bir şey. Bağış toplaması güzel mi?
Çok, bu güzel bir şey, gerçekten güzel bir şey ama ama yani bir olmadan önce bunlar yapılsaydı, bu organizasyonlar yapılsaydı da mesela yıkılması gereken binalar yapılıp yerine yenileri yapılsaydı, güçlendirilmesi gerekenler de güçlendirilseydi daha ucuza mal olmaz mıydı?
Ya güzel bir şey. Ben takdir ediyorum gerçekten. Keşke yani bu deprem olması da bağış toplanması. Herhalde. Herhalde ya. Herhalde. Olmaz olur mu ya?
Veya bu kadar insanımız ölmeseydi.
İnsan ölmez. Bir insan değeri milyonlar ölçülmez ya.
Değil mi?
Biz yani şu şöyle yirmi senede hiç olmazsa yirmi senede inan ki buna verilseydi paralar, adamın gibi para verilseydi yüzde yetmişi deprem sorunundan yaşamazdı.
Evet, maalesef.
Ama işte herkes tedbirini almıyoruz, almıyoruz.
Yani gerekli tedbirleri almıyoruz o zaman.
Yani ya biz bir de halk olarak da bilinç yok bizde.
Halk olarak da, devlet olarak da. Bilinç yok.
Biz hep bireysel düşünüyoruz, toplumsal düşünüyoruz. Adam diyor bana ben evim sağlam diyor, bana kim ölürse ölsün. Umursamıyor bile.
Peki.
Konuşabilirim abi.
Teşekkür ederim. Bu arkadaş konuşmuyor.
Rica ederim.
Sen mi konuşacaksın?
Oldu.
Abi şimdi kader anlayışı diyorlar.
Buyur.
Bizim kader anlayışı İslam dininde de mevcut. Fakat her şeyi kadere bağlamak lazım. Yani sen önlemini almadığın sürece yani abi kader şimdi kaza ve kader anlayışı var.
Kader deyince ne anlıyoruz?
Bak önemli olan yani bu dinde var yani İslam dininde mevcut. Kaza ve kader
Yani kaderde insanların bir mesuliyeti var değil mi?
ya İnsan kendi kaderini yönlendirir abi. Bizim İslam dininde tevekkül anlayışı var.
Değil mi?
Adam bina yıkılıyor, diyor ki kader diyor. Kaderle alakası yok. Tevekkül anlayışı. Sen o elinden geleni yapacaksın. En sağlam şeyleri kullanacaksın. Yıkılırsa tamam kaderdir. Ama sen onu gidip deniz kumundan yaparsan o bina yıkılır, kadere de bağlayamazsın abi. Benim diyeceklerim bu kadar.
Yani.
Yani her şeyi kadere bağlamasınlar.
Peki, teşekkür ederim.